Burası Power F M. Burada her an her şey
Olabilir.
Türkiye'nin en çok dinlenen yabancı müzik radyosu. Power F M. Evet. Korku Radyosu.
Osman yine korku dolu bir akşama daha başlıyordu. Bu çocuk sanki gündüzleri yaşamıyordu. Dün üstüne düşmüş olan o dev jöle yığınından hala tam olarak kurtulamamıştı. Bir kısım jöleler boynundan, sakallarından hala sarkıyor ve sallam sallam sallanıyordu. Hava bugün biraz daha iyiydi ama sanki bir mezarlıktaymış gibi korkunç bir yerde yürümeye başlamıştı. Bugün biraz geç dank ediyordu. Mezarlıkta yürümek kendisini aslında hiç korkutmuyordu ama bazen öyle korkunç sesler geliyordu ki tüyleri ürpüm ürpüm ürperiyordu. Ve mezarlığın çıkışında kırmızı yanıp sönen bir ışık görmüştü. Işık bazen yanıp sönüyor, bazen yanıp sönmüyor, bazense sönüp yanmıyordu. Ne olduğunu o da anlayamamıştı. Ama yanıp sönse de, yanmayıp sönse de, yanıp sönmese de ışık gittikçe büyüyordu. Bu da ya kendisi ışığa doğru gidiyor ya da ışık kendisine yaklaşıyor demekti. Böyle düşünmüştü Osman. Osman ışığın biraz daha hızlı büyümesinden mütevellit ona doğru koştuğunu hissetti. Ayakları kendinden habersiz ona doğru hızlı adımlarla ilerliyordu. Hayır, koşuyordu ve derken olan oldu. Gökten kıpkırmızı ve yumuşak bir domates büyüklüğünde cisim cork diye üzerine yapıştı. Evet, <laughs> bugün e, gerçekten çok korkunç bir Osman'la karşı karşıyaydık.
Evet, ben de o kadar korktum ki bazı efektleri yapmakta geciktim.
<laughs> Evet, hakikaten e, bugün, dün ben zon olmuştum, bugün siz good.
Very good.